Hello, my name is Eren Yılmazer. I am going to Yalova Altınova Tokmak Primary School. I love my school, my teachers, and my friends. I am very happy to be in this project. I like fairy tale maths. Goodbye.
Merhaba, ben Cevdet Emir Gürses. Yalova Altınova Tokmak İlkokulu üç A sınıfında okuyorum. Öğretmenimin adı Seçil Yorulmaz. Masalsı Matematik projesinde olmaktan mutluyum. Bay bay.
Hello, my name is Yaşar. I am going to Yalova Altınova Tokmak Primary School. I love my school, my teacher and my friends. I am very happy to be in this project. I like fairy tale maths. Go goodbye.
Hello, my name is Cevdet Emir Gürses. I am going to Yalova Altınova Tokmak Primary School. I love my school, my teachers and my friends. I am very happy to be in this project. I like fairy tale. Goodbye.
Merhaba, ben Begüm. Tokmak İlköğretim Okulu üç A sınıfına gidiyorum. Öğretmenimiz Seçil Yorulmaz. En sevdiğim ders fen bilimleri, en sevdiğim spor bale.
Merhaba, benim adım Deniz Arıcı. Tokmak İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Öğretmenimin adı Seçil Yorulmaz. Masalsı Matematik projesinde olduğum için çok mutluyum.
Merhaba, benim adım Eren. En sevdiğim ders matematik. Öğretmenin adı Seçil Yorulmaz. En sevdiğim spor da futbol.
Merhaba, benim adım İrem Saka. sekiz yaşındayım. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Öğretmenimin ismi Seçil Yorulmaz. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum.
Altınova Tokmak Köyü İlkokulu'nda okuyorum. Öğretmenimin adı Seçil Yorulmaz. Onu çok seviyorum. Matematik projesinde yer alıyorum.
Çalışkan Arılar sınıfı Chatterpix dünyasına hoş geldiniz. Şimdi karakterinizin galeriden fotoğrafını seçeceksiniz. Sonra sürekli oka basacaksınız. Ne yap diyorsa onu yapacaksınız. Sonra mesela ağzının tam böyle uygun yerinden benim yaptığım gibi keseceksiniz. Sonra da kayıt düğmesine basacaksınız. Sesinizi kaydedeceksiniz. Bu kadar ama Chatterpix'i indirmeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Görüşmek
Benim adım Buse Zeytun. Yalova Altınova Tokmak İlkokulu'nda okuyorum. üç A sınıfı Seçil Yorulmaz. Masalsı Matematik projesinde olduğum için çok mutluyum. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Beril Gürses. Yalova Altınova Tokmak İlkokulu üç A Çalışkan Arılar sınıfında okuyorum. Öğretmenimin adı Seçil Yorulmaz. Masalsı Matematik Projesi, projesinde olmaktan gurur duyuyorum. Bay bay.
Hello, my name is İrem Saka. I am going to Yalova Altınova Tokmak Primary School. I love my school, my teacher and friends. I am very happy to be in this project. I like fairy tale maths. Goodbye.
Merhaba, benim adım Eren. En sevdiğim ders matematik. Öğretmenin adı Seçil Yorulmaz. En sevdiğim spor da futbol.
Hello, my name is İrem Saka. I am going to Yalova Altınova Tokmak Primary School. I love my school, my teacher and friends. I am very happy to be English project. I like fairy tale maths. Goodbye.